Bugün ablamla eğleniyoruz part bir. Lan! Düştüm. Sen kullanamıyor dedim. Şu arabayı bana bir bırakır mısın? Ya Rabbi sabır. Abi, abi, abi bu, bu tırda beni bırak. Dur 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 burada dur burada dur burada. Dur burada. Teşekkürler. Bekle bekle bekle. Bırak dedim. Vur, vurmaya başla, vurmaya başla. Tıra vurmaya başla. Loot veriyor. Eşya. Şunu ben alacağım, ötekini. Şuradaki silahı ben alayım da. Abla bin arabaya koş. Çabuk gitmemiz gerek oraya. Bekle, arabaya getiriyorum ben. Koş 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 koş. O arabayı yakalamamız gerek. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Tamam. Şimdi ötekine bineceğiz. Bunun patlamak üzere bu. Buna bineceğiz. Ben süreceğim ama. Gel. Gel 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 gel. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Didit. Bin diyorum, bin. Çıkma diyor. Çıkma çıkma, bin. Bak düşersin, bin bin. Bak ben drift çekeceğim ama. Aman boş ver. Alan oradaymış. Sizce ablam mı iyi sürüyor yoksa ben mi? Alan buradaymış. Sen de bin diyorum, bin. Aman. Git. Peşimi bırak. Biz iki numarayla yanlarız. Ani mani takıyor. Ne sinirleniyorsun dayı? Adam benim arabamla ne yarar, gidelim. Şu geniş alanda bir drift.
Hmm. Biz burada eğlence yaşıyoruz. Drift atıyoruz iki numaralı. Öyle.
Geliyor.
Ne anlamı?
Oradaki oyuncu çıkıyor.
Demek ki orada bir kişi daha var. O ne biliyor musun? Oradaki oyuncu şey sayısı. Sen bizi izle. Yok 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 yok.
Bir de hani orada ne öldürdü? Öldürdü ya mal mısınız ya? Mal mısınız? Oyunu sadece bir tek kişi bir Atatürk kendisi.
Lan ben de öleceğim. Bu sefer. Adamları gördüm, bekle. Orada adam yok. He, ağacın arkasında. Nasıl işlemez lan? Bu Firavun lan. Bu Firavun mu? Firavun ne biliyor musun? En iyi kostüm. Ağacın oraya gitti gördüm. Ananı. Canıma bak. Ama adam çok fazla inmiyor ki. Zıplıyor zıplıyor. Nasıl sıyırdı ya?
Kaç kaç.
Böyle tarayacaksın abi. Burada mıydı?
Stay alert. Help!
İşaretle işaretle adam. He sen dediğin. İki numara Türk mü lan? İki numara ses ver. Buraya kadar bombam yetişir mi ki? Buraya. Yeri oraya. Burada mı? Öteki yerde. Bu. Heh gördüm. O kendisi ölür. Nerede? Şu. Bak bu. Çok fazla yedi. Çok iyi. Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Watch out!
Yallah gidelim.
Awesome.
Bir kişi kaldı. Nerede lan? Gördüm.
O zaman o adamda M G var, ne diyorsun? Bir sis bombası atacağım. Sis bombası attım.
Silahda heç olmasa.
Bana bırakabilirsin. Bırakabilirsin. Uy.
Awesome. Awesome. We're the best.
Ne?
We are number one.
Mezarlar başlıyor. Arkadaşlar çıkartacağım ya. Vallahi.